İstanbul Amatör Küme Şampiyonası dün Mithatpaşa Stadı'nda yapılan karşılaşmalarla sona ermiş ve Paşabahçe ile 1-1 berabere kalan Alibeyköyspor, avarajla birinci olarak Türkiye Amatör Futbol Şampiyonası'nda şehrimizi temsil etme hakkını kazanmıştır.
Semt aşkı uğruna canımız feda. Alibeyköy her şey senin yolunda. 90 dakika siz sahada, biz buralarda. Omuz omuza şampiyonluğa. 90 dakika siz sahada, biz buralarda. Omuz omuza şampiyonluğa. Köyüm geliyor, köyüm geliyor. Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor. Ali Beyköy bayram yeri oluyor.
1936 yılında 40-50 hanelik Alibeyköy'ün bütün gençleri ve ilkokul talebeleri Mısırlar bir karış büyümüşken İskele Caddesi'ndeki şimdiki stad olan Muammer Gür'ün babası ve Şişman Saniye Hanım'ın kocası işlediği vakfa ait tarlaya muhtarlık tarafından davet ediliyor. Tarladaki mısırların sökülmesi isteniyor. Kısa zamanda tarladaki bütün mısırlar ve tarla tesviye ediliyor. Sonradan anlaşılıyor ki bu tarla yerinin muhtarlık ve köy gençleri tarafından Cumhuriyet Meydanı ve spor alanı yapılma kararı alınmış. Bu alan Eyüp Tapu Müdürlüğü'nde Pafta 87, Ada 53, Parsel 3, kadastro sonucu spor alanı olarak kayıt ve tescil edilmiştir.
Hasan Menekşe istifa etti. Başkanlığa ben geldim. 1979'a kadar başkanlığı devam ettim. Şu anda mevcut olan top sahasının tribünleri var ya, onun altına dükkan yapmıştık biz. Kulübe gelir olsun diye. Bir de şurada ileride bir yerimiz daha var. Orayı da küçük sanayi sitesi gibi şey yapacaktık. Oranın gelirini de şey verecek kulübe. Falan ihtilal oldu. Bandırma'da maç yapıyoruz. İlk maçımız. Ben de yeni yönetici olmuşum o dönemde. Bandırma sahası ne toprağı var ne çimi var. Sırf kömür tozu. Güzel de bir futbol oynuyoruz. İşte 10. 15 dakika bir gol attık. 1-0 öndeyiz. Öyle bir olacağına kapılmışım ki 3-0 mağlup duruma düşmüşüz ve hala 1-0 galip biliyorum takımı. Meğersem 3 gol yemişiz. O maçı hiç unutamıyorum. Kömür tozlarında oynandı. Ha bir bunalıma girdik senin anlayacağın.
Elektrik fabrikasında atölye şefliği yapan Ali Rıza Arı, Muhtar Mustafa Çolpan'ı etkileyerek Alibeyköy'de bir spor kulübü ve futbol sahası yapılmasına ikna eden kişidir. Futbol sahasının sol tarafında 19 metre yüksekliğinde bayrak direğini elektrik fabrikasının atölyesinde imal ettirip dikilmesini sağlayan ve Alibeyköy'ümüze 1938 yılında elektrik verdiren kişidir. 1936 yılında Galip Karakaş Tanspor'u kuruyor. Forma rengi sarı lacivert oluyor. Birinci üye Galip Karakaş, ikinci üye Kemal Çil, üçüncü üye Ahmet Utaş, dördüncü üye Ali Rıza Arı, beşinci üye Mustafa Çolpan ve aylık aidat 1 TL idi. 1939 yılının Eylül'ünde İkinci Dünya Harbi başlayınca tüm yurt genelinde olduğu gibi Alibeyköy'ünde de spor faaliyetleri yapılamıyor. Seferberlik ilan edilince gençler askere alınıyor. Sahamız askeri konak yeri oluyor. Çadırlı ordugah kuruluyor. 1940 yılı yazında harman yeri oluyor. Harp 1945 yılının Mayıs ayında bitince Alibeyköy'ünde sportif faaliyetler yeniden başlıyor.
Benim mevkim santrafor, sol açık. Hani futbolcu dediğin topu sevecek, toptan konuşacak. Ben top oynarken top konuşturmam lazım. 1963'te ben genç takım kaptanıydım. Ben Alibeyköy'ünde aşağı yukarı 15 sene oynadım. Biz evvelden kendi formamızı, kendi şeyimizi biz 11 kişi takımı yapıp sahaya çıkardım. Çalışın, güzel futbol oynayın. Mevkinin sahibi olan mevki. O mevki sizin.
1945 yılında Muhtar Ömer Varlık'ın desteğiyle Güneş Spor kuruluyor. Forma rengi kırmızı beyazdır. Tanspor ve Güneş Spor maçlarını cumartesi günü akşam saati oynamak istiyor. Bundan dolayı iki takım arasında büyük sorun oluyor. Galip Karakaş, İskender Kılıç, Yaşar Çavdar, Sadrettin Varlık gibi idareciler Tanspor ve Güneş Spor'un birleşmesine olumlu tavır alıyorlar. İki takım idarecileri bu sorunu çözmek için toplanıyorlar. Toplantıda iki takımın birleşmesi kararı alınıyor. 1949 yılı sonunda Tanspor ve Güneş Spor'un yöneticileri iki takımı birleştirerek ve gayri resmi olarak Alibeyköy Gençlik Kulübü kurulmuş oluyor. Alibeyköy Spor'un forma renkleri mavi turuncu olarak belirleniyor. O zamanlar kulüp lokali Muno Pastanesi'nin bulunduğu yerden altı ağır üstü samanlık olan ahşap yerin ikinci katı düzenlenerek kulüp lokaline çevrilmiş, giriş kapısı da okul caddesi tarafından yapılmıştır.
10 yaşındayken işte genç takım seçmeleri yapılıyordu. Çıktık orada, kendimizi gösterdik. Genç takımda oynamaya başladık. Sevildik de tutulduk da. Ali hocamız vardı. Ali Beyköy'ünde ekoldü o zaman. Yani İstanbul amatör kümede bayağı vizyonlu bir hocaydı. 5-6 sene beraber çalıştık. Genç takım maçları oynanırken bir gün geldi, ikinci devre geldi, beni çıkardı genç takım maçından. Soyun sen dedi, çık dedi. Ben de dedim nasıl kötü mü oynadım falan. Meğersem beni A takımda oynatacakmış ikinci maçta. 14 yaşında A takıma girdim. 17 sene top oynadım. Yedek kalmadım gibi bir şey yani. Takım kaptanlığım var. Askerden geldim, takım kaptanı olarak 6-7 sene idame ettirdim. Çok iyi bir takımdı bizim takım. Sonra burada bir jenerasyon vardı. 4-5 kişi. Tamamen genç takımdan. Bir de Adnan diye bir arkadaşımız var. Onu da transfer ettik. O da Türkiye çapında bir futbolcu. Öyle bir usta adamdan da oynadık.
Futbol hayatıma Vardar takımında başladım. O zamanki bizim juniorlar dedikleri ya da onların piyonerler dedikleri takımda başladım. A takıma kadar yükseldim. Ondan sonra bir sene Sloga takımına kiralık olarak verildim. Geri dönecektik Vardar'a. O ara göç başladı. Yani göç dediğimse ailemiz İstanbul'a göç etmeye, Türkiye'ye göç etmeye istedi. Biz de göçmen olarak 1970 yılında 20 yaşında yani Türkiye'ye göç ettik. Türkiye'ye göç ettiğimde ilk yıl Ankara Demirspor'a, o zaman 1. ligdeydi, şimdiki Süper Lig dedikleri.
Bir yıl Ankara Demirspor'da oynadım. Tabii biraz zorluk çektik. Ülke değişik, şartlar değişik. İstanbul'a döndüm. İstanbul'da bir sene falan futbol oynamadım. Çapa'da turnuvalar olurdu. Bir turnuvada bizim de böyle bir mahalle takımımız vardı. Orada Fevzi diye bir arkadaşım vardı. O beni görmüş, tanımıyorum ama. Burayı, o da Ali Beyköy'üne transfer olmuş. Beni de tavsiye etmiş. Bir gün geldiler, işte böyle böyle dediler. E tamam gelelim bakalım. Geldik Ali Beyköy'üne, anlaştık.
İlk Tanspor kuruyorlar. Ondan sonra Ali Beyköy'ü ismine layık görüyorlar. Bir kulüp kuruyorlar babamlar. Sporu gençleri kazanmak için yani bir meşgale, bir kahveden, bir gece hayatından, içkiden, sigaradan kurtarmak için ve bizim bu anlattığım seneler 70. senelere kadar Alibeyköy Spor Kulübü'ne dışarıdan en fazla 3 tane yabancı futbolcu gelirdi. Geri kalan futbolcuların hepsi köyün çocuklarıydı. Hani Alibeyköy bir spor fabrikası gibiydi yani o dönemlerde. Bir Rıza Kaptan, bir Altaylı Ahmet abi, Allah gani gani rahmet eylesin. Gani abi, efendime söyleyeyim Ali Seçkin, Tayyar abi. Yani bunlar Alibeyköy'ün Hayri abi, Kamil, Koko Kamil Esentepe'den. Yani bunlar hakikaten Ali Beyköy'e çok büyük hizmetler vermiş futbolcular. Yani parayla alakası olmayan insanlar bunlar. Forma için oynayanlar. Fethi Karaçekiç bugün çıksın. Ya o günkü Fethi Karaçekiç bugün birinci ligde en kral takımda Avrupa'ya da gider yani. Öyle bir kaleciydi yani. Aydoğan kardeşimiz sezon açılışlarında futbolcuları altyapıdan tut A takıma kadar genç takım 14-16 minikler, yıldızlar hepsini bir araya toplar sezon açılışında alır. Babamın mezarına dua etmeye götürürdü sezon açılışlarında.
10 yaşındayken yani 61 senesinde Allah rahmet eylesin Doğan abi vardı yani. Bizim hocamız oydu. Juniorlerde oynadık. Oradan işte aşamalı olarak belli bir yaşa geldik. 2-3 sene sonra da genç takıma terfi ettik. Geri dörtlüğün her tarafında oynadım. Sağ bek, sol bek, stoper, libero hepsini oynadım. Türkiye Cumhuriyeti'nde belki de böyle bir seyirci yok. Bu kadar seviyorlardı kulübünü. Bu kadar bize şey teşvik ediyorlardı bizi. Bu kadar bizi destekliyorlardı. Ali Ayyürek, Samim Emek, Günay Kayalar, Ali İhsan Okçuoğlu. Bizleri böyle evlatlar gibi seven hocalardı. Menisküs olduğum için Balık Kurum Hastanesi'ne Akilas Milas'a ameliyat oldum. Ameliyatı sağ olsun Nafi Kasapoğlu başkanlığında. Biz dedi seni ameliyat ettireceğiz dedi. 10 bin lira yakın bir para yani. Sen dedi hiç korkma dedi. Ben dedi şey yapacağım dedi. Halledeceğim dedi ve Allah razı olsun halletti. Alibeyköy benim için her şey. Yani ilk aşkım veyahut da son aşkım veyahut da falan. Bizim her şeyimiz yani sporun bize Alibeyköy sevdirdi.
1950'de muhtar olan Ahmet Utaş da köy merkezinde 200 metrekare alanı olan Alibeyköy Spor Kulübü'nü yaptırıyor. Alt kata kulübe gelir gelmesi için 5 adet dükkan yapılıyor. Üst kısım ikinci kat kulüp lokali olarak kullanılıyor. Burada düğünler ve kulüp toplantıları yapılır. Okul piyesleri, atamızın sinema filmleri oynatılıyordu. Kulüp binamız 1993 yılında köy meydanının genişletilmesi için yıkılmıştır. Alibeyköy'ün federe olması için 29 Haziran 1950 yılında İstanbul Futbol Federasyonu'na ve İstanbul Valiliğine müracaat ediliyor. Valilik tescili ile Amatör Ligi'nde oynamaya başlıyor. Fakat İstanbul Futbol Federasyonu'ndan tescil belgesi alınamıyor. 6 Temmuz 1953 tarihinde İstanbul Futbol Federasyonu'ndan da tescil belgesi alınıyor.
Alibeyköy Kulübü'nde 1965 senesinde genç takımda futbola başladım. Daha sonra Alibeyköy Mahalli Lig'de oynadı. A takıma geçtik. Daha sonra 3. Lig'de oynamaya başladı. 3-4 sene sonra ben menisküs ameliyatı oldum. O zamanlar menisküs şimdiki gibi 15 gün sonra değil de oynayamadım. Çok seviyordum futbolu. Mecburen bıraktım ama kulüp beni bırakmadı tabii ki, sağ olsunlar. Altyapıda sorumlu yaptılar. Altyapı hocası olarak görevlendirdiler. Futbolculuk antrenör olarak başladığımda ilk yeni zamanlar başladığımda biraz disiplinliydim. 21 sene benim futbolcu ve antrenör olarak bu Alibeyköy Kulübü'nde hiç aralıksız hizmetim oldu.
Forvet olduğu için gole daha yakındı. Bütün golleri ben atınca abilerin de dikkatini çekti. Ya bu çocuk her maç gol atıyor, bilmem ne yapıyor, işte A takımda oynar şeklinde böyle düşünceler hakim olmaya başladı. Beni de A takıma aldılar. A takımda öyle şey ki tesadüf ki bir yağmurlu hava dediğim, şöyle anlatayım. Yağmurlu bir havada hiç kimse sağ beke, hoca diyordu ki sen sağ beke geç, sen sol beke geç. Hiç kimse bekleye oynamak istemiyordu. Kendi A takımı yapıyorlardı. İşte A takımın rezerv takımında işte B takım demeyeyim de ikinci bir takımı karşı tarafa yapıyorlardı. Çift kale yaparken bana dediler ki kimse geçmiyor. Sen dediler sefer sağ beke geç. Hocam ben hani sağ bek değilim. Geç geç dediler sağ beke. O gün yağmurlu bir havada tesadüfen sağ bek oynadım. O gün bugün hep sağ bek kaldım. O dönem A takım 3. ligde oynuyordu. O zaman 3. ligleri şimdi şöyle söyleyeyim. Yani şimdikine 2. ligi gibi düşünün. Öyle yani kuvvetli takımlardı. A takımda ben 2 sene A takımda oynadım. Yani 16 yaşından 18 yaşı bu genç takım süresidir. 16 ile 18 yaşında A takımda oynadım ben. 2 sene. Beşiktaş takımında bir sakatlık geçirdim.
Bu sakatlık bana pahalıya patladı. Ben Karabük'ün yolunu tuttum. Gurbete gittim. 3 sene Karabük'te top oynadım. Karabük'te 3 sene oynadıktan sonra yine takımlar işte dikkatini çektim. Kayserispor beni transfer etti. 2 sene de Kayserispor'da oynadım. 2 sene sonrası Galatasaray takımı bana transfer teklifi yaptı. Ben de 2 sene sonra Galatasaray'a geldim. Galatasaray'da oynadım. Kalede Haydar vardı işte. Sağ bek Fettah, Ali Çoban, Fatih Terim, işte ben, Mustafa, Küçük Mustafa, Büyük Mustafa, Öner, Metin, Ayhan, Sinan, Raşit, Prekazi'yle oynadım. Seydiş'le oynadım. Hosiş'le oynadım. Yani Simoviç'le oynadım. Bir de Derwall'in geldiği daha sonraki seneler. Derwall'in geldiği sene ben o kadroda da bulundum. İşte ama o seneyi, Derwall'in geldiği o seneyi unutamam. Ben o sene oyuncu olduğumu, futbolcu olduğumu o zaman hissettirdi bana. Derwall hissettirdi.
Adalet takımı 1945 yılında Adalet Mensucat Fabrikası ismi ile kurulmuştur. 1946 yılında 4. Amatör Ligi'nde başlıyor. Adalet takımı 1951 yılında üst kümeye çıkabilmesi için Fenerbahçe'den Mehmet Ali As, Lefter, Selahattin Torkal ve Erol Keskin ile kadrosunu kuvvetlendiriyor. Lefter Adalet takımında Bursa'da bir maç oynadıktan sonra İtalya'ya transfer oluyor. Bu arada Fenerbahçe Kulübü stat inşaatından dolayı 200 bin lira borçlanmış. Bu sebeple Adalete vermiş olduğu futbolcular için 15 bin TL istiyor. Böylece Türkiye'de ilk defa kulüpler arası bedelli futbolcu transferi gerçekleşiyor. 10 Eylül 1951'de İstanbul Futbol Federasyonu'nun almış olduğu kararla profesyonellik çıkıyor. 1952'de uygulanmaya başlıyor. İstanbul Futbol Federasyonu yalnız Adalet takımını 1. Profesyonel Lig'e davet ediyor. Böylece Adalet takımı 1. İstanbul Profesyonel Ligi'nde oynamaya başlıyor. Alibeyköy idarecileri önce Emniyet takımını satın almak istiyor. Anlaşamayınca bu işten vazgeçiyorlar. Alibeyköy'ünde futbol oynayan Ali Ayyürek'in arkadaşı Selahattin Torkal Adalet takımının kaptanıdır. Ali Ayyürek Adalet takımının alınması için Selahattin Torkal'dan yardım istiyor. Alibeyköy idarecileri toplanarak Adalet Hanım'a gidiyorlar. Adalet Hanım iki şey istiyor. Birincisi 40.000 TL, ikincisi Atatürk Kupası'nın hatıra olarak kendisinde kalması. Görüşmelerden sonra 40.000 TL ilk adaletin borcunun ödenmesi ve 1955 yılında kazanılan 2 metre boyunda 200 kilo ağırlığında Atatürk Kupası'nın Adalet Hanım'da kalmasının Alibeyköy Sporlu idareciler kabul ediyor. Ertesi gün Alibeyköy idarecileri bir yat kiralayarak Adalet Hanım'ın Caddebostan'daki yalısının önüne giderek tezahüratta bulunuyorlar. Adalet Hanım bu durumdan çok duygulanıyor. Böylece 1965 yılında Alibeyköy Spor Adalet'i satın alıyor ve 1965 yılında 1969 yılına kadar Adalet takımı Mali Lig'de oynuyor.
İlk maçım çok önemliydi. Bandırma Spor'a karşıydı. Orada bayağı heyecanlandıydım. Şu anda bile çok heyecanlıyım Alibeyköy'ü anlatırken. Seyircisi bir kere cezbediyordu. Çok güzel ilgi gösteriyorlardı. Seviyorlardı. Valla Alibeyköy halkı, esnafı iç içeydik. İdmanlarımıza geliyordu. Zaten Alibeyköy'ün içindeydi sahamızda. İnanın gelene kadar bütün esnafla konuşarak, gülerek geliyorduk. Maçlarımızda da hemen hemen 5000 taraftar toplayabiliyorduk. İyi bir takımdık, iyi bir kadroyduk. İşte Sefer vardı, Adnan vardı, Mustafa vardı, Kamil vardı, Seyfi vardı. Hakikaten çok iyi bir kadromuz vardı. Ve Alibeyköy'de o kadar büyük olmamasına rağmen ama çok iyi bir futbol takımı vardı ve sahip çıkıyorlardı bize. Sabahattin Hoca hakikaten çok değerli, benim için çok değerli bir hocaydı. Çünkü ilk profesyonel ligdeki bir antrenörümdü. Kendisi çok değerli bir insandı, iyi bir futbolcuydu. Beşiktaş'ın milli takımın değişmeyen elemanıydı. Ben de bir abi gibi onu severdim. Çok iyi bir antrenördü. Bana çok yardımcı oldu. Ve ben futbolun temelini Alibeyköy'de Sabahattin Hoca sayesinde öğrendim. Ona buradan rahmet diliyorum ve teşekkürler ediyorum. İnsan olarak da çok iyiydi. Çok bize faydası oldu. Benim futbolcularım da bir yere gelebildiysem eğer onun hakikaten çok emeği vardı.
Semt aşkı uğruna canımız feda. Alibeyköy her şey senin yolunda. 90 dakika siz sahada, biz buralarda. Omuz omuza şampiyonluğa. 90 dakika siz sahada, biz buralarda. Omuz omuza şampiyonluğa.
Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Beyköy bayram yeri oluyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Beyköy bayram yeri oluyor. Ray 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 ray. Karşına çıkmışlar iyi cesaret, Ali Beyköy aşkı bize emanet. Bu hikaye mutlu sonla bitecek, Ali Beyköy yangın yerine dönecek. Şampiyonluk ipi göğüslenecek, Ali Beyköy yangın yerine dönecek. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Beyköy bayram yeri oluyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Bey köyü sahne alıyor. Köyüm geliyor, köyüm geliyor, Ali Beyköy bayram yeri oluyor.